Geçtiğimiz yıl Fox TV'deki görevinden ayrılan Fatih Portakal, gazeteci Semra Topçu'nun YouTube kanalına konuk oldu. Muhalefetin son dönemdeki 128 milyar dolar nerede çıkışına Türkiye Cumhuriyeti Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ın verdiği yolsuzluk var denilemez cevabı hakkında konuşan Portakal, "Bırakın onun kararını biz verelim. Lütfi Bey açıklayabiliriz dedi ama ben önümüzdeki günlerde böyle giderse Lütfi Bey'in de bir gece operasyonuyla görevinden alınacağını düşünüyorum" dedi. Fox TV'den ayrıldıktan sonra İzmir'de yaşamına devam eden Portakal, televizyonlara tartışma programlarına katılmayı düşünüyor musunuz sorusuna, "Bir kere ben saçma sapan tartışma programlarına girmem. Benden daha bilgili insanlar çıksın, ben onlardan bir şeyler öğreneyim. Konuk ağırlamayı seviyorum ama tartışma programına çıkıp kendimi komik duruma düşürmek istemiyorum" yanıtını verdi. Kendisinin yerine geçen Selçuk Tepeli'yi sadece bir kez izlediğini söyleyen Portakal, Tepeli'yi başarılı bulduğunu da dile getirdi. Hem televizyon yayıncılığını eleştiren hem de sosyal medyanın rahatlığına değinen Portakal, aynı zamanda ileride bir kurumda çalışıp çalışmayacağına dair akıllarda oluşacak soruya da şu sözlerle yanıt verdi. "Siz şimdi bana bir kurumda çalışıp çalışmayacağımı sorabilirsiniz. Ben kendi şartlarımla giderim. Eğer böyle bir şirket varsa kendi şartlarımı koyarım. Kabul ederse çıkarım" dedi. Ana haber bülteni bir daha sunmayacağını belirten Portakal, "Ana haber dönemini bitirdim ama karşılıklı sorgulamaya dair bir sohbet programı olabilir ama benim şartlarımla" dedi.